Burak'cığım ne haber?
İyi gidiyor vallahi Murat hocam. <laughs> Sizden daha ne haber?
İyi iyi, senden ne haber?
<laughs> Gördüğün gibi <laughs> cazgır bir karı var, onunla uğraşıyorum. <laughs> Zaten iş yerinde her gün beraberiz yani, neyin varsa biliyorsun canım.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk yengecim. Benim biraz karnım kayıldı. Bana yemek hazırlar mısın?
Tabii. Tabii hazırlarım tabii. Burak'cığım sen gelip mutfağa bana biraz yardım etsene.
Tabii. Geliyorum ben Murat kardeşim. <laughs>
Ya sen beni delirtecek misin? Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Şu getirdiğin adama bak ya. Ya daha hoş geldin diyorum, hoş bulduk demeden açım bana yemek hazırla diyor. Bu ne emrivaki ya?
Ya ne yapsın adam ha? Ne yapsın? Açken tokum mu desin? Ya o masallarda olur ya. Adam acıkmış ki açım diyor. E senin ne yapman lazım? Yemeği hazırlaman lazım. Niye? Açız diye.
Açız diye. Sana kaç kere diyorum ben çoluğumun çocuğumun evimin rızkını millete yedirmek istemiyorum kardeşim.
Tamam. Ben dışarıdan söylerim. Evlendiğim güne la... Beddua okumayacağım. Allah'ın cezası. Muratçım, dışarıdan yemek söyleyelim dedik ya, bir değişiklik olsun he.